Ben geldim.
Kızım saat kaç?
Bilmem kaç.
Ben sana ne dedim? Saat 10 dedim, bu kapıdan içeri girilecek demedim mi?
Dediniz, ben de onda geldim.
Ne onu be? Saat 11.
Ah ya, ben hep bunu yapıyorum biliyor musunuz? Yani ben neden? Çünkü Paris uygulamasında kaldım ben. Yani bir türlü yaz saati uygulamasına bağışıklık kazanamadım ondan.
Sen bu kızın dilinden bir şey anlıyor musun?
Yani başta biraz anlayacak gibi oluyorum ama sonra ipin ucu kaçıyor tabii.
Normal.
Kızım bari bir telefon aç. Şuradayım da buradayım de merak etmeyelim.
Heh, işte onu yaparım Kazım amcacığım. Vallahi de billahi de yaparım. Bundan sonra dikkat ederim, geç kalmamaya da çalışırım. Tamam? İyi geceler. Görüşürüz.
Bir şeyi de anlayıver Aliye. Her şeyi benden bekleme.
Hay Allah. Hi guys. Aa, sen mi geldin? Nasıl geçti?
İyiydi, fena değildi. Ya ben şu makyajımı bir temizleyeyim falan anlatırım.
Nasıl geçti yemek? Ne yaptınız? Ne konuştunuz?
Niye bu kadar merak ediyorsun ki?
Etmiyorum.
İyi. Kıskandın mı?
Ah, tabii ki de hayır. Yani siz iki arkadaşsınız. Niye kıskanayım?
Değil mi yani? <laughs> Kıskansaydın saçma olurdu zaten.
De iyi geçti o zaman.
Yani işte yemek yedik, konuştuk falan. Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Madem iyi geçti, <laughs> benim yok. Almila'cığım senin var mı? Merak ettiğin bir şey?
Yok, yok.
<laughs> Bu kadarmış bizim.
Güzel.
Hadi yatalım. Ben şey yapayım, <laughs> yatakları.
Şişt. Asma artık suratını şöyle. İçim şişti ya.
Yok asmıyorum. Benim suratım normalde de böyle.
Hı hı. Biz de yeni tanıştık zaten. Yakında botoksla liftinge ihtiyacın olacak, haberin olsun. Öyle kaşlarını çatmaktan burada kaz ayakları burada çatal. Mecnun gibi düşeceksin çöllere. Ha? Şöyle.
Evet. Ben hazırım.
Kızlar. Bu arada teyzem gitmeye karar verdi.
Nereye?
Tatile mi?
Yok. İstanbul'dan gidiyor. İzmir'e taşınıyor galiba, bilmiyorum.
Ya. Ama ben üzüldüm şimdi ya.
Ben de yani dün çok konuştum. İkna etmeye çalıştım. Ama yani koca kadın sonuçta kendi kararlarını verecek yaşta. İkna olmadı tabii ki. Acaba diyorum ki son bir şans. Böyle beraber gitsek. Belki böyle bizi bir arada görünce vazgeçer. Ne dersiniz?
Olur.
Aynen. Hadi gidelim vallahi. Hadi.
Siz benimle vedalaşmaya mı geldiniz bakalım?
Kalın diye ikna etmeye geldik.
Bizi yalnız bırakıp gidemezsiniz Sena Hanım.
Ya teyze ya. Yani sen yokken bizi kim koruyacak? Kim kızlar bir saçmalamayın diyecek?
Babam.
Ah, ne güzel işte. Gözüm arkada kalmayacak böylece.
Ama ben sizi çok özleyeceğim.
Ben de.
Ben de sizi özleyeceğim. Ama sık sık ziyaretime gelirsiniz. Gevrek yeriz, boyoz yeriz, çiğdem çitleriz. Hı, tamam.
Ya teyze ya.
Tamam, ağlama artık. Tamam, tamam. Siz benim canım kızlarımsınız. Gelin bakayım buraya. Hadi gidin artık. Yoksa ağlayacağım.
Ağla. Ağla teyze hoş, biz de ağlıyoruz zaten.
Hem daha su dökeceğiz. Su gibi gidin, su gibi gelin diye.
Evet.
Ama benim evde birkaç tane daha işim var. O yüzden şimdi yapmayın yani böyle.
Olsun.
İyi tamam öyleyse.
Döktünüz mü?
Döktüm.
İyi. Gelin buraya. Kızlarım, canlarım benim. Tamam, bu kadar sulu gözlük yeter. Hadi bakalım. Hadi.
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 Ne yapacağız şimdi?
Vallahi sizi bilmiyorum ama beni galiba şu anda anca alışveriş paklar. Hadi.
Senin şu kızdan hoşlandığın bal gibi ortada. Niye uzatıyorsun abi? Neyi bekliyorsun ya? Yaklaş artık şu kıza ya. Şebnem'in yerinde başka bir kız olsaydı var ya, çoktan umudu keserdi senden. Böyle arkadaşıyla falan da değil ha. Bayağı hoşlandığı biriyle takılırdı.
Buyurun Şebnem Gürsoy'un telefonu.
Neredesin?
Niye soruyorsun?
Bugün seni görmek istiyorum.
Ay ben görmek istiyor muyum acaba?
Bilmem.
O zaman cevap veriyorum. D şıkkı istemiyorum. Bye.
Şebnem.
Efendim Harun Bey?
Şebnem merhaba. Bir toplantımız olacak 2 saat içinde. Şirkette olabilecek misin?
Yani mevzu olan şey toplantıysa gerisi teferruattır. Hemen geliyorum Harun Bey.
Tamam, bekliyoruz.
Hoşça kalın. Harun Bey, Şebnem Gürsoy emir ve görüşlerinize hazırdır efendim. Ya ama bu çok ucuz bir numara ya. Ha bir de Harun Bey'i de alet etmişsin pis işlerine.
Demek ki ben de Yeşilçam filmlerinden anlıyormuşum.
Ha babam sınıfını bilmeyen adam söylüyor bunu bana.
Ben bilmiyorum demedim ki.
Biliyorum da demedin. Ben sana anlattım kıvırcık dedim. Orada dedim şey yapıyorlar, kılık değiştiriyor dedim. Ondan sonra tulum dedim kız arkadaşına. Gölet var dedim, tekne kayık, ay şey...
Şebnem. Bir susar mısın?
Susamam bir de ben sana şey...
Sana tek bir şey söyleyeceğim. Bak bana ne kadar kötü davranırsan davran aramızda bir şeyler var. Bunu sen de biliyorsun. Yani sen de bana karşı bir şeyler...
<laughs> Evet ben de sana karşı bir parça öfke, bir kuple nefret, hatta gaflet ve dalalet içerisindeyim. <laughs>
Şebnem.
Ne? Ne Şebnem ya? Allah Allah. Yok öyle ya ama. Sen kendini ne zannediyorsun ya? Ha? Bütün herkes senin peşinde koşsun. Bütün beğendiğin kızlar sana tapsın. Yok öğrencilerin, yok ortaklık ayağına Hülya'yı sürekli peşinden gezdir. Sen beni ne zannediyorsun? Ben öyle bir kız değilim. Eğer öyle bir kız arıyorsan Şebnem Gürsoy bu adreste oturmuyor canım.
Biraz konuşalım mı?
Kusura bakma canım, hiç vaktim yok.
5 dakika.
Ya zaten Cebren ve Hile'yle hafta sonundan yarım saat yedin. Bir de 5 dakika sana tahammül edemeyeceğim gerçekten.
İşle ilgili bir konu. Bak bugün babamla konuştum. Artık sadece ona değil bana da asistanlık yapacaksın. Yani iş tanımın biraz değişti.
<laughs> Harun Bey böyle bir şeye asla izin vermez.
Konuştum diyorum. Eğer şirkete gelip gitmemi istiyorsan Şebnem'le çalışmak istiyorum dedim. O da kabul etti. Ha yok ben cesaret hapı içtim, patronuma karşı geleceğim diyorsan tabii ki o da senin seçimin.
Zorla güzellik olur diyorsun yani.
Yani.
Sen benim babama dua et ya. Vallahi. Ben ona söz verdim çünkü şirket hayatını bir ayı dolduracağım diye şurada 10 günüm kaldı. Sen benim babama dua et.
Güzel. O zaman çantanı bırakıyorsun, masanın başına geçiyorsun. Bundan sonra telefonlarıma sen bakacaksın.
Farkındaysanız küçük bey, bugün cumartesi ve şirket kapalı.
Farkındaysanız Şebnem Hanım, ben buradayım ve şirket açık demektir. Bir ihtiyacım olursa size haber veririm.
Evet buyurun Selim Bey'in telefonu. Ha yelken dersi için aradınız. Ay yok canım ya, İmkansız çünkü Selim Bey düştü kafasını kırdı. Ha. Evet kafasını kırdı. Yarım aklı vardı o da gitti. O yüzden siz kendinize başka bir hoca bulsanız daha iyi olur aslında. Evet canım maalesef. Bye. Bye. Yalana bak ya. Sorsan yelkenliyle kayık arasındaki farkı bilmez. Ay ben yelken dersi alacağım yalnız. Gerizekalı. Ha? İyi insan da lafının üstüne gelirmiş.
Sen niye buradasın? Hafta sonu çalışıyor musun ki?
Evet Hülya'cığım, emin ol ben dünyanın bütün tefe tüfecilerinden daha fazla çalışıyorumdur. Hem dünya borsasını takip ediyorum, hem de dolar euro paritesiyle ilgileniyorum. Aynı zamanda inşaat sektöründeki şirketlerin kağıtlarını takip edip bunları patronlarıma haber veriyorum.
Selim'in telefonlarına bakıyorsun yani.
Hayır canım, daha neler. O telefonu burada unutmuş da ben onun adına şey yapıyorum.
Aa, sen ne zaman geldin Hülya?
Şimdi ben de sana uğrayacaktım. Pazartesi günü Hikmet Bey'le bir toplantımız var ya.
Evet.
Seninle onun üzerinden bir geçeriz diye düşündüm ama...
Bugün mü?
Evet, programın çok mu dolu?
Bilmem. Şebnem Hanım, bugünkü görüşmelerimi söyler misiniz?
Tabii ki Selim Bey. <clears throat> Heh. Pardon. Şimdi.
Acaba kaç gibi görüşmek isterdiniz Hülya Hanım?
Şimdi burada olduğuma göre.
Ha. Ay maalesef birazdan Selim Bey'in Fındık Üreticileri Birliği Başkanı'yla toplantısı var.
Kimle?
Fındık Üreticileri Birliği.
Tamam, sorun değil, ben beklerim.
Anladım ama şöyle ki sonrasında da Mercedes'le Kazak Üreticileri Birliği Başkanı'yla toplantısı var. 3'te golf dersi var. 4.30'da sushi workshop'ı var. Beach party var.
Beach party. Sonbaharda.
Evet.
Şebnem Hanım, bir saniye odamda görüşebilir miyiz?
Tabii görüşebiliriz.
Gördüğün gibi saniyelerle yarışıyoruz Hülya'cığım. O yüzden istersen sen bugün git, yarın gel. Hadi.
Sen görürsün gününü.
Biz karışmasak mı acaba?
Ne yani, bırakalım kız göz göre göre bu hıyarla mı evlensin?
Aa, kimmiş o gariban kız Kazım amcacığım?
Şebnem, gel kızım gel otur şöyle. Bizim sana bir şey söylememiz lazım.
Ay ya yine bana sürpriz mi yapmış salak çiçek ya? Şapşal ya. Ay çok tatlı bu çok.
Bak, fotoğraf benim için ilk başta yalnızca bir haber fotoğrafıydı. Ama sonra her gün görmek istediğim, gözlerine bakmak, sesini duymak istediğim, her saniye yanında olmak istediğim birinin fotoğrafına dönüştü. Kainat, ben bunu daha önce hiç...
Kainat mı dedi o? He? Kainat mı dedi Kazım amcam? Ay kapatın şunu, kapatın kapatın. Sinirlerim tepeme çıktı, kapatın. Ay ben nerelere gideyim? Annem bana demişti ama biliyor musun Aliye teyzem? Bu çocuğun gözü göz değil demişti. Ah bu kaçıncı CD, bu kaçıncı? Bütün yakın arkadaşlarıma ilan aşk etti bu çocuk.
Abartma istersen.
Ne abartması ya? Sahtekar.
Şebnem saçmalama, çocuğun bir suçu yok.
Ne demek suçu yok? Ne demek suçu yok gül gibi nişanlısı dururken? Ama kardeşim, canım benim, senin hiçbir suçun yok. Senin hiçbir suçun yok. Sen hiç dert etme Kazım amca. Kainatın hiçbir alakası yok. Bu çocuk sapık. Bu çocuk benim bütün arkadaşlarıma yapıyor bunu çünkü. Pis. Uzun. Uzun. <laughs> Ay.
Saçımı süpürge ettim bu çocuk için. Her şeyine katlandım ama karşılığında ne gördüm? O Hülya'yı bile sineye çektim ben Hülya'yı.
Hülya kim ya?
Şirketten biri işte, pis kadın. Ay bir de Hülya bitti, Eda çıktı, Handan çıktı, Nesrin çıktı, Ayşe çıktı. Çıktı da çıktı.
Biraz daha devam edersen gözün çıkacak.
Yok bir de teknede yelken dersleri falan veriyormuş bu. Yelken dersi ayağına kızlara asılıyor pis Selim.
Selim kim ya?
Selim, kim Selim Selim? İşte bana adını Selim demişti bu. Bu kadar yalancı bir herif. Pis Selim, sahtekar.
Düzenbaz.
Düzenbaz tabii, sahtekar pis.
Şebnem vallahi bak saçını başını yolacağım ya.
Kızım ara sen de şunu. Bitirdiğini söyle.
Arayayım değil mi Kazım amca? Arayayım bitireyim bu işi. Arayamam şimdi. Şu an duygusal olarak çok çöktüm Kazım amca. Ben telefonda şimdi bu halde nasıl konuşayım? Gideyim yüz yüze hesabını sorayım bunun. Pis adam.
Ben bakıyorum.
Ne yapıyorsun sen ya? Kafayı mı yedin?
Ay ne bileyim ben ya, kaptırdım kendimi, durduramıyorum.
Şimdi sana bir kafa atacağım, mecburen duracaksın.
İyi günler.
Yok öyle iyi günler. Özür dilemeye geldiysen hiç yorma kendini.
Bana bak. Ağzını açmayacaksın ha. Tamam mı? Tamam.
Şebnem kızım varsa söyleyeceğini söyle.
Var tabii Kazım amcacığım, olmaz olur mu? Sen ne adi, ne şerefsiz bir insanmışsın. Arkamdan çevirdiğin dolaplar yetmedi. Şimdi de o dolapların kapağını gözüme gözüme sokuyorsun.
Şebnem ne yapıyorsun sen?
Sen ne yaptığımı gayet iyi biliyorsun. Sen beni bu hale soktun. Beni, Şebnem'ini. Bütün nikahın detaylarına girilmiş. Bütün oturma yerleri zapt edilmiş. Sen gencecik bir kızın aklına girip onu cebren ve hileyle kandırıyorsun. O bekarlığa veda partini 40 gün 40 gece yapacağını zannediyorsan çok yanılıyorsun. Yapamazsın. Yaptırmam! Şimdi gözlerimin içine bak ve şu yüzüğünü al git. Zaten matah bir şey değildi.
Şebnem.
Nasıl? İyi benzettim ama değil mi Kazım amca?
Aferin kızım, çok iyi benzettin. Sen de arkadaşına teşekkür et.
Neden, niçin?
Seni bu pislikten kurtardığı için.
Ben özel olarak teşekkür edeceğim ona babacığım. Baş başa. Yanar dönerli meyve tabağı hazırlayacağım ben ona.
<laughs> Kardeşim.
Şuraya.
Tamam Kainat ya. Yani tamam birazcık abartmış olabilirim ama yani.
Birazcık mı? Oscar'a adaylığını koydum biraz önce.
<laughs> Ya evet yani küçüklüğümden beri hep oyunculuğa bir yeteneğim olduğunu söylemişlerdi. Yani öyle bir ışığım var. <laughs> Tamam sustum.
Bir saat önce susacaktın canım benim, bir saat önce. Maşallah babamla karşılıklı oturmuşsunuz. Bir sen geçiriyorsun cana, bir babam.
İyi de ne yapayım öyle hiçbir şey yapmadan dursaydın. Yani oyun olarak daha yapmacık duracaktı.
Zaten nereden çıktı bu nişanlık olayı anlamadım ki.
Ama Kainatçığım biliyorsun yani ben bu oyunu sırf seni kurtarmak için yaptım.
Ya biliyorum ama o kadar yani. Niye uzatıyorsunuz ki? Ne olacak şimdi?
Ne mi olacak? Allah Allah. Ne olacak canım? Ayrılacağız tabii. Aldatıldım şurada.
Şebnem.
Tamam pardon.
Babam var ya Can'ı artık kapının yanına bile yaklaştırmaz.
Ama Kazım amca 3-5 gün unutur ya. Hatırlamaz olanları, boş ver.
Niye? Aa, babamda Alzheimer mı var Şebnem?
Aa Allah korusun. Ay, Kainat ya tam neyse boş ver. Şey anlat sen. Can sana nasıl itiraf etti sevdiğini? Hı? Ay öyle yeni gelin gibi kıvrılma. Hadi anlatsana be. <laughs> İyi. Demek ki yaptıklarım işe yaramış. Kabul et ama seni çok güzel sinir ettim.
Sayende ne telefonum var ne dışarı çıkabileceğim. Can desen artık yanıma bile yaklaşamaz.
Ay ama yani Kainatçığım sen gerçekten hiç tanımamışsın Kazım amcamı. Vallahi bak o pamuk gibi adamdır. 3-5 gün unutur bunları.
Ya siz nerede yaptınız askerliğinizi? Aynı bölükteydiniz herhalde. Maşallah çok iyi tanıyorsunuz birbirinizi çünkü.
Ay sen daha dalga geç. Bak sana söylüyorum. Bir bilemedin iki, bilemedin üç. 4 günde unutur bütün olanları o. Merak etme sen.
Ben de babamı tanıyorsam bundan sonra kapı dışarı çıkamam artık. İş falan da yalan oldu. Öyle evde otururum ev kızı gibi. Yemek pişiririm, yorgan dikerim, etamin işlerim falan.
Merak etme. Şebnem Gürsoy'un her zaman bir B planı vardır. Bekle.
Durma öyle, geçsene.
Geçeyim.
Hı hı.
Bu arada gerçekten çok teşekkür ederim Müfit.
Lafı bile olmaz ya. İstediğin kadar kalabilirsin. Ah. Aa, Şebnem arıyor, açayım mı?
Aç ama sakın burada olduğumu söyleme.
Tamam. Alo Şebnem.
Müfit abicim, seninle acil konuşmam lazım. Yardımına ihtiyacımız var.
Hayırdır ya, ne oldu?
Ne olmuş?
Müfit abi, senin yanında biri mi var?
Kimse yok canım. Televizyonun sesi açık da sen onu duyuyorsun. Sen onu bırak da ne olmuş onu anlat.
Kainat, kurtarıcımız geldi. Amin. Hoş geldin Müftü abi.
Merhaba çocuklar. Siz hiç merak etmeyin. Ben her şeyi toparlayacağım. Bana bırakın.
Ay hadi inşallah.
İşte Müfit abimiz, o benim canım, ciğerim, eniştem, amcam, dayım, dedem, can dostum, her şeyim.
<laughs> O kadar abartmasak. Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, ben Müfit.
Kazım, buyurun.
Teşekkür ederim. Kainat da çok bahsederdi sizden.
Allah Allah. Ne derdi?
Sizin ne kadar anlayışlı, ya ne kadar soğudu hava değil mi aniden?
Ya.
Ya kesin. Şey diyordum ben, benim buraya yani ziyaretimin sebebi aslında daha çok sizi biraz rahatlatmak.
Maddi olarak mı?
Yok, manevi olarak.
Maddi deseydiniz başkaydı. Biz öyle kimseden para alacak insanlar değiliz.
Yok efendim. Ben niye öyle bir şey teklif edeyim durup dururken, değil mi? <laughs> Şey diyecektim, ben kızları çok uzun zamandan beri tanıyorum. Neredeyse İstanbul'a geldiği günden beri hepsini tanıyorum. Yani hep başlarındaydım. Yeri geldi ağladık, yeri geldi güldük.
Bak sen.
Yani kainatın yeri ise bambaşkadır. O benim yani çalışanımdan öte kızım gibidir.
Kız kardeşim gibi. Ya çok seviyorum Kainat'ı. Gerçekten çok seviyorum.
Bundan sonra uzaktan seversiniz artık. İşmiş bitti. Çalışmak malışmak yok. Evde oturacak.
Canım onlar genç. Bir hata yapmışlarsa değil mi? Oturulur, konuşulur, hallolur.
Müfit Bey'di değil mi?
Müfit, evet.
Sizin çocuğunuz var mı Müfit Bey?
Maalesef yok.
O zaman bilip bilmeden karışmayın işime. Kainat benim kızım. Onun için en iyisini ben bilirim. Çalışmayacak diyorsam çalışmayacaktır. Yok öyle bundan sonra gezmeler, tozmalar.